Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde üniversiteli gençler ile iftar programında bir araya geldi. Programda konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, milletin evinde gençleri misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyduğunu belirtti. Konuşmasını sürdüren Cumhurbaşkanı Erdoğan şu ifadeleri kullandı.
Özgürlük derken sokakları, tarihi camilerimizin avlularını, ecdadın mezar taşlarını yakıp yıkmayı, ibadethanelerimizde alkol almayı kastediyorsa biz hiçbir şartta orada olmayız, olamayız. Tekrar ediyorum. Sokaklarda terör estirenlerin, bu ülkeyi yangın yerine çevirmek isteyenlerin varacağı hiçbir menzil yoktur. Girdikleri yol çıkmaz sokaktır. Gençlerimizin terör örgütleri ve marjinal yapıların yanı sıra siyaseti rant aracına çeviren hırsızlar, yolsuzlar, ilkesizler tarafından kullanılmasına da izin vermeyeceğimizi burada tekrar hatırlatıyorum.